Gördüğünüz gibi arkadaşlar Keş bu aralar çok yorgun ve bitkin halde. Tabi bu Keş'le ayının boğuşması arkadaşlar üzerinden 4 gün geçti. 4-5 gün geçti. Bakın artık yaraları bu yüzündeki bu ayının yaptığı, dur bakayım Keş. Şöyle birazcık bu tarafa çek. Bu yüzündeki bu gözündeki yaralar, işte bu dudaklarındaki yaralar, bunlar iyileşti arkadaşlar. Ama 4-5 günlük bir video ama araya bir video girdiği için yeni paylaştım. Keş 2 gün hiçbir şey yemedi. 2 gün falan bir şey yemedi. Artık bana mı küstü bilmiyorum vurduğum için. Ya da ayıyla boğuşmasından dolayı. Zaten arkadaşlar şu tarafta şişti. Damakları böyle şişkin şekilde arkadaşlar. Bakın şuraları. Yaraları belki görüyorsunuzdur. Keş bir dur. Yaraları iyileşti. Gözü çıkmadı Allah'tan. Tabi buradaki yaralar yeni yeni iyileşiyor. Dudakları böyle sanki dolgu yapmış gibi arkadaşlar. Botoks yapmış gibi şiş bir şekilde. Köpek 2-3 gün bir şey yemedi arkadaşlar. Et veriyorum yemiyor. Ekmek veriyorum yemiyor. Biraz süt sağdım, süt verdim, onu içti. Ben bu arkadaşlar köpeğin boynundan çengelin böyle rahat bir şekilde çıktığını ilk kez gördüm. Bak bugün yarın bir şey yemeye başladı. Bak hemen çıkıyor köpeğin boynundan çengel arkadaşlar. Yani bu 2 yıldır bu köpeğin boynunda bir kere çıkmadı. Bak arkadaşlar yaralarını artık, yaralar kaşınıyor çünkü artık tabaka bağladı ve çıkarttı yaralarını. Gördüğünüz gibi şurayı belki net göremiyorsunuzdur. Az kalsın gözde çıkacaktı köpeğin. 2-3 gün sonra yemeye başladı. Şimdi şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Köpeğin böyle ayakları şişti. Bak gördüğünüz gibi. Yani siz belki kamerada anlamayabilirsiniz de ayaklar falan köpeğin şişti. Yüz gözü şişmeye başladı. Bakın kafasının üstü şişti. Zaten ayı şuradan yakalamıştı bir kere. Şimdi hem bazı yorumlara cevap vereceğim arkadaşlar. Hem de köpeğin akıbetini sizlere anlatacağım. Ne oldu ya gene Keş? Tabii ne olursa olsun arkadaşlar. Yine de sürüyü bırakmıyor. Köpek mi geldi? Ne geldi oradan yine ya? Bir şey anlatmaya gelmiyor ya. Yine heyecanlı olaylar olmaya başladı. O oradan bir köpek grubu çıktı. Ne kadar köpek ya.
Köpeği boğacaklar şimdi, bir şey değil. Beş. 4-5 tane köpek çıktı ya. Köpek zaten yaralı. Bir grup köpek geldi. Ne ya böyle? Bir tane de aşağıdan geliyor. Alttan gelen büyük herhalde. Köpek zaten hasta bir de. Köpekler geldi. Karışmak da istemiyorum. Yoksa boğuşurlar. Biraz sıkıntılı geliyor ama. Gelen. Keş hemen büyüye yöneldi arkadaşlar. Böyle durumlarda mesela dördü birden daldığı zaman önce büyüğü yakalarsa küçükler de kaçarlar. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Köpeğe bir şey değil, yaralarlar ya bacaklarını falan. Ya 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 ya. Sürümüz de gitti. Ya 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 ya. Yok yok yok. Ya ya ya. Böyle durumlarda ilk başta büyüklere etrafında dolaşıyor. Bak geldiler, biraz keş küçük olsaydı daha vardı direkt. Ya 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 ya. Ya ya ya. Keş. Ya. Şık şık şık, gel gel gel. Büyük olan bir heyecanla geldi de. Keşe hasta falan dedik. Ölüyor dedik arkadaşlar resmen. Hayvanın içinde yine canavar çıktı. İşte böyle durumlarda yine heyecanlanıyor ya. Gel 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 gel. Gel gel. Gel şık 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 gel gel gel. Bu da böyle bir aslan parçası. Çok yorgun. Bir şey yemiyor. Bakın bitkin. Ama köpek görünce dayanamıyor.
Resmen kükrüyor aslan parçası ya. Yoksa yani böyle kükremese falan hemen köpekler girişirler arkadaşlar. Pirana gibi de baksanıza. Şşt, gel. Tek başına bir ordu ya. Orada köpek var ya burada böyle. Altta bir sürü var herhalde. Ölüyor dedik. Köpeği arkadaşlar hasta şöyle böyle dedik. Eski günlerine geri döndü. Kerata. Gel gel gel. Hadi gel, sürü gitti gel. Gel gel gel. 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 Gel gel. Sürümüz gitti arkadaşlar. Onlar daha keşke bir şey yapamazlar herhalde. Gel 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 gel. Gel gel gel. Şöyle sürüye doğru koşalım. Gel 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 gel. Gel gel gel. Sürümüz uzaklaştı. İşte arkadaşlar olaylar böyle. Köpek 2-3 gün bir şey yemedi. Yaralarına ilaç uyguladım. Gözü falan yarılmıştı. <laughs> Ondan sonra yavaş yavaş düzelmeye başladı. Şu anlık durumu iyiye gidiyor ama bazı yerleri şişiyor arkadaşlar. İnşallah zamanla onu da atlatır. İşte geldi arkadaşlar. Gel gel gel. Oğlum ne hemen köpek görünce hoşuyorsun ya. Sen de şaşırdın değil mi? 3-4 tane üstünden gelince arkadaşlar. Afalladı. <laughs> Eş. Bakın yüzü hattından arkadaşlar köpeğin rahatsız olduğunu anlayabilirsiniz. Bakın yüzü böyle tuhaf olmuş. Ayakları şişti. Bak şuralara bakın. Şu an ayakları hep şiş. Köpek yani resmen ayla boştan sonra 4-5 yıl yaşlandı ya. 3,5 yaşındaki bir köpek şu anda. 4-5 yıl yaşlandı. Kara tren de geliyor. Bir de bazı yorumlar vardı arkadaşlar. İşte ay ne kadar tatlıydı. Aynı ay gelse görürdünüz. Bakalım büyük ay olsaydı keşke öyle bir şey yapabilir miydi? Keş, dinliyor musun?
Birinci olarak arkadaşlar bizim ayıyı seçme bir lüksümüz yoktu. Yani orada boyut boyut bana ayı verilmedi. Küçük, orta, büyük diye şekilde verilmedi. Orada orta bir tane ayı çıktı. Bir de şöyle bir şey vardı. Diyorlar ki işte ayı değil, ayı yavrusu. Yani ayı yavrusu olunca ayı olmuyor mu yani? Ben anlamadım ki. Yani köpeği övmek gibi bir şey demiyorum da yani. Şimdi o atıp tutan %90 ne köpek görmüştür hayatında, ne sürüye gitmiştir, ne de böyle bir karşılaşma görmüştür. Bak %90 diyorum. Burada bir ağır konuşuyorum. Onlar hiçbir şey görmeden her şeyi bilirler. Her şeyi daha iyi bilirler. Bir de şöyle bir kısım var. Yani hayvana zarar geleceğine insana zarar gelsin diyen bir değişik bir kitle var. Onlar da şöyle, keşke diyor ayıyı yakalasaydın diyor. Ayıyı biraz sevseydin. Çok çok şirin bir hayvandı. Ben diyorum ki köpekten kurtardıktan sonra ayı benim peşime düştü. Köpek olmasa beni yakalıyordu. O kadar hızlı koşuyor ve öyle saldırıyor. Şimdi insanlar 5-10 saniye izledi ya. Zannediyorlar ki böyle. Biz 3-4 dakika orada boğuştuk. Köpek tutuyor, o köpeği tutuyor. Yerde böyle yuvarlanıyorlar. Yani videoların orijinalleri bende mevcut. Bir gün yanıma uğrayan olursa onları izletirim. Sanıyorlar ki gittik oraya, hemen köpeği vurdum. Hemen köpek bıraktı. Köpek bırakıyor mu arkadaşlar? Ayı da bırakmıyor. Ayı da kızgınlaştı. Köpek ayı tutuyor. Ama ayırıyorum, ayı bana dönüyor. Sonra ayı bana döndüğü için köpek bir daha ayı yakalıyor. Abi bir sürü orada olay oluyor. 4-5 dakika sürdü. Yani bu olaylar öyle hemen 10 saniyede olup bitmedi yani. Bir de şöyle bir tayfa daha var. Vuracağına işte köpeğin arkasından tutsaydın. Keşke gel bakalım. Şöyle kuyruğunda yakalasaydın. Keşke. Tamam mı, kuyruğunda yakalayayım da ayın zaten ağzı burada. Ben nasıl köpeğin kuyruğunda yakalayacağım? Ayı böyle köpek kedi boğmuyor ki. Köpek ayıyla boğuşuyor. Ayı bacağını ısırıyor, burayı ısırıyor, şurayı ısırıyor. Tırnaklarıyla gözlerini çıkarmaya çalışıyor. Yani ben şimdi köpeği böyle tutsam ayı da beni tutar. Yani böyle bir zekayla karşılaşmadım. Ya bu yani orada çocuk oyuncağı değil. Orada bir tuttuğu zaman insanın elini parçalar, parmağını falan kopar yani. Ben böyle köpeği arkadan şu şekilde arkadaşlar yakaladığım zaman ne olacak? Köpek hiçbir şey yapamayacak. Ayı orada köpeğin ya gözünü çıkarır ya yüzünü gözünü koparır. Yani bu köpek köpekle boğuşmuyor, kediyle boğuşmuyor yani. Tilkiyle boğuşmuyor. Bu köpek ayıyla boğuşuyor o sırada. Ayı köpeğe sarılsaydın diyor. He. Köpek ayıyı bıraksaydı. Köpek ayıyı bırakıyor da ayı bu sefer bırakmıyor köpeği. Yani öyle bazı boş yorumlarda cevap vermek istedim arkadaşlar. Ve insanlar tabii böyle olaylar yaşamadığı için bilgisiz olabilirler. Bu çok doğru, normal. Yani herkes de yani çoban olacak diye bir şey de yok ama insanların bildiği kadarıyla konuşması daha iyi olur diye düşünüyorum. İnşallah insanların aklındaki soruları cevaplamışımdır diye düşünüyorum. Keş Bey.
İşte ayı çok şirindi. Keşke yakalasaydın. Ayı çok akıllıydı. Bir şeyler bir şey yazmışlar. Tamam da nasıl yakalayacağım? Ayı zaten beni biri birini yakalayacak ama ben ayı yakalamayacağım. Ayı beni yakalıyordu az kalsın. Yani insanlara bir şey anlatamazsın. Bunu zaten eşekten düşmüşün halini eşekten düşmüş anlar arkadaşlar. Bir şey demek istemiyorum. İnsanlar tabii 5-10 saniye bir şey gördüler ama diğer tarafı göremediler. O yüzden onlara da bir konuda hak veriyorum. Adam normal hayatta tavuk görse arkadaşlar korkar. Bana diyor ki ayıyı yakala. Kolaysa gel sen kendin yakala. Sanki tavuk yakalıyor ya. Keş Bey. Ben zaten ayı yakalamaya boş ver. Ayı beni yakalamasın. Çabam ondan yani. Ayı yakalamaya boş ver. Ayı beni yakalamasın. Kendimizi kurtaramıyoruz. Yani o şekilde öyle bir koşuyor ki arkadaşlar. Tabii o sırada heyecandan artık ben de korkuyorum tabii. Bizimki de can yani. Korkudan yerlere çekmişim hep. Oraları paylaşmadım tabii. Çok yakalamak isteyen varsa, küçük ayıyı yakalayıp sevmek isteyen gidip bir deneyebilir. Ondan sonra yorumlara yazabilir. Eğer yaşıyorsa hala yorumlara başına neler geldiğini yazabilir. Arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.